Merhaba arkadaşlar. Benim kuzular bahçede oyun oynuyorlar. Kum getirdik. Kuzey, öbür tarafa dönsene annem, seni hiç göremiyoruz biz.
Bugün benim doğum günüm.
Heh. Evet, bugün masalımın da doğum günü. Suda doldurduk. Kum doldurduk. Ah. Aa, bir dakika, Barbie kuma mı?
Ben girmiyorum.
<laughs> Sahilde mi Barbie?
Hayır.
Aa evet, burada da bir suyumuz var. Suyun içinden yüzen arabalarımız da varmış. Öyle mi Kuzey?
Evet.
<laughs> Yüzüyorlar mı anneciğim? Aa, tekerleklerine bak Kuzey, araban ne oldu? Biliyor musunuz, birazcık o kumu ıslatıp şekillerde çıkartabilirsiniz.
Ana! Ama kumu ıslatmıyor.
Ne oluyor?
Evet, kumu ıslatmayın. Biraz şöyle çok az Masal, kendi köşende yapabilirsin anneciğim. Hı. Tasa su doldurabilirsin. Öyle değil, kumu ıslatacaksın birazcık.
Ben bana sinek.
Hı, sinek konur anneciğim, doğanın içindeyiz, nasıl konmasın? Evet, oradan kumunu biraz kenara al sen. Kum ıslat Masal.
Nasıl? Bak bu kadar aldım.
Evet, kum ıslat anneciğim. Oradan şeyler, şekiller çıkartabilirsin.
Nasıl? Nasıl? Bak böyle mi?
Hayır hayır, yere koy. Yere koy annem. Suyun üstüne dökersin. Ah, sandalyem yırtıldı. Heh, dök su.
Bir şey yap.
Kuzey, senin arabaların ne yapıyor? Offroad mu yapıyorlar oğlum? Hoppala, sular da döküldü.
Bakayım.
Hani bastır işte, bastır. Şekille bastır onları Masal.
Evet. Burası benim.
Şekil çıksın. Oo, kocaman tır da gelmiş. Yüzüyor bu arabalar. <laughs> Arabaların yüzüyor mu oğlum?
Yüzmüyorlar. Kumda yürüyor.
Sanki kumda yüzüyorlar. Oo, neler getirdim başka? Ne oldu Masal?
Aha maske suyu.
Kum olur anneciğim.
Hey. Ye.
Bir şey olmaz. Evet, ellerin ıslak ya, kum oluyor. Suda yıkarsın.
Benim maske suyum var. Böcek vardı.
Monster Truck.
Korktum.
Öyle mi? Kumdan havuza. Hemen kuma gömülsün. Bakalım ne, ne hale gelecek Kuzey. Gömülsün, gömülsün, gömülsün. Gel tekerleklerini göster bize ne hale geldi.
Hiçbir şey olmadı.
Bakayım. Oo, sırf kum. Nasıl süreceksin sen onu? Her yeri kum oldu.
Ya ne?
Hemen temizlendi. Hoppala, tertemiz. Sen de, sen de kamyonda kum doldurabilirsin küreklerinle. Biraz ıslatır.
Ya sinek.
Sen araba mı sürmek istiyorsun?
Allah sana.
Masalım sen ne yapıyorsun? Şekil çıkmadı mı aşkım? Biraz daha büyüğünü al annem. O mavi çok küçük. Büyük şekil al. Bak balığı al. Kardeşinin ayağının altında şekiller. Evet o olabilir. Çapa mıydı onun adı?
De, bak gemide şey oluyor.
Doldur. Sen ne arıyorsun anneciğim? Evet evet demir alı demir atıyorlar.
Bak demir öyle gidiyor tamam mı?
Evet.
Sabır.
Ne arıyorsun?
Tamam bak.
Ha, kürek arıyorsun. Ne yapacaksın? Kamyonuna mı dolduracaksın? Bakayım. E kamyonu almadın. Kamyon çok uzakta. Öbür tarafa geç bir de ben seni göremiyorum. İnşaat malzemesi mi yapacaksın sen? Doldur kamyonunu. Doldur.
Oldu.
Oldu mu? Aa, biraz bu tarafa yaparsın Masal, tamam mı? Ben de göreyim. Doldur bakalım. İki kürekte su atarsın içine bakalım. Aa, kumdan Barbie çıkıyor.
Bak.
Barbie sen ne yaptın? Ne işin var oralarda? <laughs> Saçların kirlenmiş.
Ay, saçlarım kirlendi.
Evde sen banyo yaparsın en iyisi.
Yapacağım.
Tamam bence doldu. Şuraya mı yığacaksın? Şuraya dökebilirsin şoför. Ha, orada mı?
Ben kuma aldım, içine su kuma aldım.
Kuzey. Orada mı? Ah, suyu döktü.
Arkadaşlar ne yapıyorum bakın.
Bakalım. Değişik değişik şeyler yapıyorsunuz. Biraz daha kumlaman lazım orayı. Ama çok su var. Oldu mu Kuzey?
Allah düşün.
Bakalım sen arabadan nasıl dökeceksin onu, o kadar suladın. Taş gibi oldu. Düdüt düdüt. Kamyon geliyor.
Güzel oynuyor.
Herkes yoldan çekilsin. Kamyon döktü. Evet bence orada karıştır, harç olsun. Evet karıştır. Miksere de dökersin Kuzey. Mikserin içine dök. Bir de su doldur anneciğim, orada güzel karışır. Mikser ablanın yanında. Orada kumun ve suyun çok güzel karışıp çamur olur. Ne diyorsun bu işe? Olur mu? Aha mikserin orada. Eh. Mikserine bir şey olmamış annem. E, şeyin dutun şeyleri dökülmüş. Dutun suları dökülmüş üstünde. Hiçbir şey yok. Mikserini biraz yıkayabilirsin suda. Suyun var orada bak.
Aha da.
Dur ben göreyim, çekil. Arkanı dönme bana. Arkanı dönme. Ha. Yıka biraz mikserini. Gerek yok mu? Hadi şimdi miksere kum doldur. Bir de içine su. Çevir bakalım karışacak mı? He. Çok aşırı doldurma, tamam mı?
Niye?
Ondan sonra çıkartamayabilirsin.
Ya sinek
Bakayım ne kadar doldu. Biz de görelim.
Nasıl?
Bize de göster. Aa, yeterince dolmuş bence, artık su koy. Su koy ve çevirmeye başla.
Evet.
Aferin, küreğinde gömdün kuma. Kürekle annem.
Alabilir miyim?
Alabilirsin. Tabii ki alabilirsin anneciğim. Oyun oynuyorsunuz.
Ya sinek geldi beni yedi ya.
<laughs> Bir şey olmaz.
Çıkar.
Ne oluyor Kuzey orada?
Yine de bile.
Biz göremeyecek miyiz oğlum?
Allah.
Sonra yanımıza gel karıştır, tamam mı? Çok merak ediyorum ne oluyor. <coughs> Pardon. Gel bakayım. Çok su dolmasın ha.
Ne?
E ne olacak? Çok aşırı su dolacak. Akacak hep. Oldu mu sence?
Hı.
Bana da göster Kuzey, biz de bakalım. Gel bakalım nasıl çevriliyor. Gel gel şöyle. Bakalım. Çevir.
Ne?
Daha da mı suya ihtiyacı var acaba? Çevir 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 çevir. Bence biraz daha su. Ne dersin?
Olur.
Biraz daha su, evet, biraz daha su. Sonra normal kamyonunu yatır, öyle çevir. İki tane daha su atabilirsin. Veya üç tane. Üç balık su at. Balıkla mı su dolduruyorsun? Bakayım.
<laughs>
Bakayım. <laughs> Hop, hem de balina. Balina da bayağı su alıyormuş.
Vay güzel. Kürek gibi ha.
Evet, kürek gibi anneciğim, doğru. Tamam bence. Hadi şimdi.
Anda vallahi dolmuşsun.
Aha vallahi doldu, evet. Şimdi düz tut bakalım. Normal düz tut, sonra çevir. Aa ben de göreceğim, ben de göreceğim. Çok merak ediyorum.
Dökülüyor.
Fazlası dökülsün. Çevir bize doğru, arkasını da görelim. Evet. Tamam tamam, gelmene gerek yok. Bakayım. Çok su olmuş. Şimdi sen onu yatır, öyle döndür Kuzey. Fazla su da dökülsün. Çevir bakalım şimdi karışsın. Mikserin karışıyor. Mikser karışıyor. Harç yapıyor. Oldu mu? Ne oldu? Bize doğru çevirmiyorsun. Hiç görmüyorum ben Kuzey. Arkasını bize çevirir misin kamyon? Bakayım ne olmuş?
Allah.
Ne olmuş? Hiç göremedim. Evet, çevir. Çevir çevir. Bakayım su ne oluyor? Oo, çok güzel karışıyor. <laughs> Çok iyi karışıyor Kuzey.
Hı?
Vallahi çok iyi karışıyor. Nasıl dökeceğiz onu içinden peki? Ters çevireceksin, dökeceksin. Aa, silkeleyeceksin artık mecbur. Yavaş yavaş. İşte kumlar dökülüyor. Ama böyle dökül, dökme olur mu, o kadar uğraştın? Yakından döksene oğlum.
Olmuyor ki.
Arabanın poposunu yere vur, böyle dökülsün. He. Yavaş yavaş kırma arabanı, dikkatli ol.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Oluyor bak.
Allah.
Devam et sen. Hı. Vurarak vurarak. Çok güzel karışmış. Hadi kumlar dökülün artık. Oğlumu zorluyorsunuz. Sen ne yaptın Masal? Dağ mı yaptın kızım?
Ya masaj yıldız yapmayı düşünüyorum.
Masal şatosu. <laughs> Evet gittik ya.
Gittik ya. Ne?
Boşaldı mı Kuzey? Boşaldı.
Böcek çık.
Aa, tertemiz olmuş. Onun içine bir de su döktün mü iyice temizlenir.
Ah.
Hani topla şu ıslak kumunu.
Ayağımda bir şey var mı?
Hayır anneciğim, yanağında hiçbir şey yok.
Bir şey ısırıyor.
Hiçbir şey yok yanağında.
Canım acıyor. Şu patlıyor, patlıyor, sakın ellemeyin.
Evet, patlayan otlar.
Gözünüzü...
Ellerini şu suyunda yıkayabilirsin.
Ellerin kumlandıysa. Monster Truck'larını gezdir biraz daha kumda. O tertemiz oldu. Temizledim. Ne yapıyorsun? Kuzey, göremiyorum. İşte Monster Truck yine kumlara döndü. Elini batır bakayım. Küreği verir misin ablası? Bir şey yapacak Kuzey. Arabanı mı gömeceksin?
Hayır.
Ne yapacaksın acaba? Ne yapacaksın?
Araba görmeyeceğim.
Ne yapıyorsun orada?
Buraya.
Kule. Bakayım, göremiyorum. He. Ama şeyle olmaz ki, kuruyla. Islak olması lazım. Bak kuruyu bir çevir, bak nasıl dağılacak hemen.
Ve burada koyacağım.
Ha. Islatacaksın. Ama biz hiç görmüyoruz. Hep arkan dönük duruyorsun bize Kuzey. Öbür tarafa geç. Heh. Tamam. Bakalım nasıl kalıp çıkacak. Masalda kum hamuru yoğuruyor.
Koyacağım.
O, ona mı dökeceksin? Kovaya mı?
Evet.
Bütün su biter o zaman. Ne gerek var ki? Kovadan tasın içine mi?
Wow.
Ne oldu? Şato mu oluyor Masal? Hadi dök bakalım.
Bir şey yapacağım.
Sonra kalıp çıkacak mı?
Göreceksiniz.
Tamam, görelim. O bayağı su oldu. Şimdi elinle düzelt. Düzelt elinle. Bastır. Elinle bastır, evet. Birden böyle ters çevirip yere koy, tamam mı? Hop. Bakayım ıslandı mı acaba hepsi? Aç. Aa, biraz daha ıslansaymış güzel olacakmış. Çok az kalmış. Biraz daha ıslanabilirmiş Kuzey. Ama güzel çıktı yine de.
Bir tane daha deneyeceğim.
Ama susuz yine de. Eller yıkansın. Tekrar başlansın.
Wow, büyüttüm.
Büyüttün mü?
Baksana.
Evet, kocaman.
Hocam. Abla dünya kadar.
Şuraya versene.
Ne yok?
Kürekle su alacakmış ablası.
Aa, taş mı? Taşı koyacağım.
Ne o, taş mı? At.
Taş değilmiş ya. Toprak.
At gitsin.
Anne içine su dolduracağım. Taş koyacağım.
Önce su mu?
Evet.
Değişik şeyler deniyorsun.
Ya sonra baba gir içinde sarıydı ya.
Biraz da kum doldurursun, tamam. Hadi son kez daha yap bakalım.
Sonra arabalara gideceğiz.
Sonra siz, sonra siz oynayın. Biz de arkadaşlara hoşça kalın diyelim.
Çocuklar bekleyin.
Tamam, bekliyoruz.
Bekleyin mi?
Bekliyoruz. Arkadaşlar siz bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da beğenin. Kuzey ve Masal çok mutlu olurlar. O çok sulu oldu anneciğim, olmaz. Biraz daha kum. Biraz daha kum. He, suyunu döktün.
Allah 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 Allah.
Birden çevirmen lazım. Birden. Bakayım. Kaldır.
Bakalım. Aa, düşmüyor. Bir daha. Heh, tamam düştü şimdi. Bakayım. Aa, bu da çok sulu oldu. Ortası olmadı bir türlü Kuzey. Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşürüz.
Yarın, yarın da masal doğum günü kutlamayı yazmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.